Merhaba sevgili arkadaşlar. on yedi Nisan Pazartesi Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da on koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan bir numaralı Boise Boy isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışban Çizik'le piste çıkacak olan altı numaralı Van Obeve Oğlu isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Sinan Özen'le piste çıkacak olan beş numaralı Junior West isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Kadir Tokoçoğlu'yla piste çıkacak olan altı numaralı Wild Danger isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Rütbesiz isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tugay Alıcı ile piste çıkacak olan dört numaralı Bekri isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan üç numaralı Kalibration ve Furkan Yüksel'le piste çıkacak olan iki numaralı Sarperan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kadir Tokoçoğlu piste çıkacak olan üç numaralı Prince of Danger isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan iki numaralı Tayzu isimli safkanı vereceğim arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kadir Tokoca piste çıkacak olan altı numaralı Sharp King isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan on üç numaralı Trilup isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Onur Yıldız'la piste çıkacak olan dört numaralı Grand Borgios isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise handikap on yedide dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan altı numaralı Çivici isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Eray Çizik'le piste çıkacak olan üç numaralı Muzo Baba isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Kadir Tokaçoğlu piste çıkacak olan dört numaralı Saluki isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Bestekar isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'la piste çıkacak olan iki numaralı Kudretli Tay isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan üç numaralı Şah Dragon isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Kadir Tokaçoğlu piste çıkacak olan beş numaralı El Nino isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Karavetar isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan iki numaralı Bukefalos isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Halil Kaplan'la piste çıkacak olan üç numaralı Entelektüel isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Yunus Emre Yüksel'le piste çıkacak olan dört numaralı Hürdaşa isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan on bir numaralı Queen of Rap isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün onuncu ve son yarışına geldiğimizde ise Handikap on dörtte dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Halil Kaplan'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Dostum Dostum isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.